Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkan ücretsiz kutu gelmişti annem Supercell'den çıkınca iki hesabına. Sen de çıkarttım dükkandaki ücretsiz kutudan. <laughs> İsmimi böyle yaptım. Hileci 777 turuncu şöyle. 2000 kupada sende lan, şuna bak. Ana hesabımda var da bu kadar sevinmedim lan. Dükkandaki ücretsiz kutudan. Bunu YouTube'a koyacağım. Koyacağım. Oh. <laughs> Oğlum bu ne? Dükkandaki ücretsiz kutudan Colette çıkarmıştım. Oğlum bu hesap çok ballı. Acayip ballı. Dünyanın en ballı hesabı, şuna bak. Lan dükkandaki ücretsiz kutudan efsanevi çıktı. <laughs> Şuna bak. Sen de. Sen de. <laughs> Bunu YouTube'daki herkes görsün, çok iyi video. Aa, video çıktı bana da. <laughs>